Evet, ben Hasan Baydilli, bin dokuz yüz altmış bir Siverek doğumluyum. E, Yıllarca ben bu memlekette e, gerek memur olarak gerek idareci olarak hizmet ettim. E, on bir yıl nüfus müdürlüğünde çalıştım. on altı yıl kaymakamlıkta yazı işleri müdürlüğü yaptım. Son olarak da geçen dönem e, Siverek'te belediye başkan yardımcılığı yaptım. Şu an emekliyim. E, İki kitabım var. Şimdi yazarlık üzerine e, çalışıyorum. Biri roman, biri de anılardan yola çıkarak derlediğim e, makaleleri kitap haline getirdim. Üçüncü bir kitabımı e, şu an çıkartmak üzereyim. E, çalışmalarım bu şekilde e, devam ediyor. Tarih kitaplarını e, açtığımızda, kavradığımızda Siverek'in tarihsel anlamda, sosyokültürel anlamda, coğrafik anlamda, nüfus bakımından kadim bir şehir olduğunu göreceğiz. Geçmişte birçok medeniyetlere başkentlik, mütasarrıflık, sancaklık, vilayetlik yapan ve sonradan kazaya döndürülen Siverek'in gerçekten çok ciddi bir potansiyele sahip olduğunu söylemem gerekir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Siverek Kurtuluş Savaşı'nda ciddi bir şekilde destek vermesi sebebiyle e, taltif edilerek ilçe düzeyinden il düzeyine, vilayetlik düzeyine çıkarıldı. üç yıl e, bir vilayetlikten sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında tekrar ilçeye çevrildi. Tabii bunun e, birçok sebebi olabilir ama e, buradaki e, yerleşik insanlarımızın veya siyasi anlamda e, birçok sıkıntıların meydana getirdiği hususlardan dolayı ilçeye çevrildiği söyleniyor. Ama ne olursa olsun e, Siverek'in müktesap bir hakkıdır. Çünkü e, ilçemiz birçok medeniyetin yanı sıra birçok kavim ve birçok e, dini inançların birlikte yaşadığı bir bölgedir. Stratejik bir bölgedir. Osmanlı döneminden önce, daha doğrusu Osmanlı dönemine kadar Diyarbakır, Urfa ve e, Hınsı Mansur, yani Adıyaman üçgeninde e, stratejik bir, bir bölgeye sahip e, yerleşim yeridir. Ve Mezopotamya'nın da en kadim şehridir. E, geçmişi milattan önce beş bin yıla dayanan e, ilçemizin, e, birçok medeniyetlerin barındırdığı, barındırdığı ilçemizin bugün e, illik hakkının elinden alınması kabul edilemez. E, bir an önce e, tekrar bu hakkın, müktesep hakkımızın geri verilmesinden yanayım.